Teşekkür ederim Sayın Başkan. yirmi altı Mart bin dokuz yüz on üç yılında Balkan Savaşı'nda üçüncü kez işgal edilen Edirne, üç gün boyunca Müslüman mahalleleri yağmalanmış, evler, camiler, mescitler ve benzeri yerlerde kayda değer ne varsa yağmalanmış. Çok kıymetli eserler gasp edilmiş. Benim de mezunu olduğum Sanat Okulu Müdürü Üsküdarlı Hasan Rıza Bey eserlerinin tahrip edilmesini önlemeye çalışırken ki bu eserlerden kalanlarından birkaç tanesi Rumeli'ye geçiş tablosu, ordunun İstanbul'u fethi için Edirne'den hareketi, gemilerin karadan yürütülmesi, Fatih'in Topkapı'dan İstanbul'a girişi ve Eğri Zaferi gibi yirmi sekiz Mart şey, yirmi sekiz Mart'ta şehit edilmiş ve cesedi parçalanarak Meriç Nehri'ne atılmıştır. Anısına Karaağaç Şehitliği'nde bir ibret taşı dikilmiş, dünyanın gördüğü en büyük katliamların yaşandığı Balkan Savaşı'nda son düşen şehirler Yanya, Edirne ve İşkodra'dır. Balkan şehitlerini